Gel bakalım Hazal'ım, gel. Gel içeri gelelim, gel. Geldik. Kenan? Kenan? Kenan ne oldu Kenan? Kenan! Kenan iyi misin Kenan? Melike. Melike sen ne yaptın? Melike sen kocanı öldürdün. Komşular yetişin, Melike kocasını öldürmüş. Hayır, hayır ben bir şey yapmadım. Bunu polislere anlatırsın. Bir ihbar var. Hemen gitmeliyiz. Ben bir şey yapmadım. Lütfen beni bırakın. Melike? Ben bir şey yapmadım. Lütfen söyleyin. Melike ne oluyor? Kenan, Kenan baygındı. Kenan, Kenan öldü. Artık gitmemiz lazım. Hadi. Ben bir şey yapmadım. Hayır, hayır. Hayır.